İyi akşamlar sevgili seyirciler. Ee, Herkesin Avukatı programında yine sizlerle birlikteyiz bu akşam. Ee, bu akşam ne konuşacağız? Bu akşam e, sizlerin özellikle boşanma ile ilgili e, hukukçulara en sık yönelttiğiniz yargılama usulüne dair olan sorularınızın e, cevaplarını vermeye çalışacağız. Bir yerde bir kolaj gibi topladık biz bu soruları. En sık gelen soruları bizlere. Ve dedik ki biz bunları programda cevaplayalım. Bir konuğumuz bu konuda e, bilgili bir konuğumuzu davet edelim. O e, seyircilerimize e, cevaplasın. Böylece tek tek sormaktan da seyircilerimiz kurtulsunlar. Bu bilgiyi alsınlar istedik. Efendim program konuğum bu konuda bize yardımcı olacak. İstanbul Barosu avukatlarından Avukat Ayça Özdoğan. Hoş geldin Ayça.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi e, ben e, açılışta da belirttim. Bir e, hukuk yargı, e, boşanma yargılama usulü gibi.
Evet.
Yok böyle hani genel olarak böyle bir tasnif yok ama bu programın e, konu başlığı olarak biz böyle uygun gördük.
Evet.
İnşallah ya, yanlış da çıkmaz. E, şimdi bu noktada e, sizinle de önceden e, temasa geçip sizin size yöneltilen soruları ve e, diğer hukukçu dostlarımıza bu konuyla ilgili yöneltilen soruları topladık.
Evet.
Şimdi e, birden başlamak üzere ben size yönelteceğim. Sizden de seyircilerimizi aydınlatmak üzere cevapları inşallah alacağız.
Evet.
Önce şeyle başlayalım. Şimdi en sık karşılaşılan, bilmiyorum katılır mısın ama bana en sık sorulan, ya ben boşanma davasını açacağım da ben mi açayım o mu açsın, davacı mı olayım davalı mı olayım, davacı olmalı mıyım daha mı iyi falan gibi böyle bir soru e, geliyor bize.
Davalı mı olayım?
Ben de size yönelteyim.
Evet.
Davacı ya da davalı olmanın boşanma davalarında bir önemi var mı?
Bu bize de çok sorulan bir soru. Aslında bu programın konu başlığı bence çok güzel oldu. Çünkü hep esasa dair şeyler tartışılıyor. İçerikle ilgili, yani boşanma davasında işte maddi tazminat, manevi tazminat, nafaka vesaire tartışılıyor ama bize daha çok avukat olarak sorulan sorular var. Yargılama süreciyle ilgili sorular ve bunlar hep böyle soru işaretleri şeklinde kalıyor. Belki diğerleri işte bir şekilde öğreniliyor, internetten bilgi şeklinde alınıyor ama bunlar daha insanların kafasında büyük soru işaretleri.
Evet.
En çok sorulanlardan biri de sizin de söylediğiniz gibi ben davacı mı olayım, davalı mı olayım? Bekleyeyim, onun, onun eşimin açmasını mı bekleyeyim davayı, yoksa ben bir an önce davayı açayım mı şeklinde. Ee, bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır davacı ya da davalı olmak? Ee, şunu söylüyorum ben, hiçbir farkı yok aslında davacı ya da davalı olmanın. Yani avantaj anlamında değerlendirilince, hukuki anlamda tabii ki farkı var. Çünkü davacı demek davasını ispat etmek zorunda olan kişi demek.
Bir kişi bir dava açtığında bir iddia ileri sürer ve bu iddiayı ispatla yükümlü kişidir. Hukuki anlamda böyle bir farkı var ama e, diğer anlamda avantajlı olmak ya da dezavantajlı olmak anlamında davalı olduğunuzda da siz o karşı söyleyeceklerinizi söyleme imkanınız var. Ya da ayrı bir dava açıp karşı dava ya da farklı bir dava açıp o söyleyeceklerinizi ileri sürme imkanınız var. Önce açmanın bu anlamda bir avantajı ya da dezavantajı bulunmamakta.
Orada zannediyorum seyircilerimizin şöyle bir kaygıları var. Sanki davacı olunca dava dilekçesi önce veriliyor ya.
Evet, evet.
Sanki hakim önce onu okuyor ve meylen o davacı tarafa yöneliyormuş.
Evet, evet.
Sanki onun tarafına, onun iddialarına daha yakın kalıyormuş gibi bir korku var.
Evet.
Bunu dillendirdiler. Yani ama önce o aç, işte davacı olarak açarsa o bizden önce e, hakim daha önce onunkini okumaz mı? Evet, onunkini okur mecburen. Çünkü dava dilekçesi önce oraya gidiyor. Ama teknik olarak diğerini de okur.
Ama diğerini de okur sonuçta.
Siz de yazılı cevap vereceksiniz.
Diğerini de okur. Tabii.
Hatta karşı dava diye bir prosedürümüz de var.
Tabii, tabii.
Varsa başka e, katacağınız iddialar, sizin öne süreceğiniz ekstra talepleriniz de varsa karşı dava açmak suretiyle de e, hem davacı hem davalı sıfatını üstünüzde toplayabiliyorsunuz.
Evet. Tabii. Toplanabilir. Evet, hukuki anlamda yani önce ben açacağım demenin bir şeyi yok. Dediğiniz gibi ilk söyleyen daha haklıdır hakimin kafasında böyle bir şey olabilir diye insanlar önce açmak istiyorlar ama hukuki anlamda böyle bir şeyi yok bunun.
Evet. Peki e, boşanma davalarını açarken mutlaka tek bir gerekçe, şimdi biz bundan önceki programlarımızda çünkü bundan bahsettik. Yani E, boşanma sebeplerinin e, sayılı olduğu, işte bunlara ancak dayanılabileceği ve bunlar iddia edilip ispat edilmekle boşanmaya gidilebileceğini anlatmıştık.
Boşanma sebeplerini. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu noktada bir davada mutlaka o boşanma gerekçelerinden sadece bir tanesine mi dayanmak durumundayız, yoksa birden fazla boşanma gerekçesini sıralayarak dilekçemize dava açabiliyor muyuz?
Hı hı. Birbiriyle çelişmediği sürece, birbiriyle bir e, çelişki olmadığı sürece birden farklı sebep ileri sürülebilir. Bunun tipik örneği bizim uygulamada en çok yaptığımız örneğin zina ile evlilik birliğinin temelinden sarsılmasını aynı davada ileri sürebiliriz. Terditli yani aşamalı olarak. Öncelikle diyebiliriz ki bizim iddiamız karşı tarafın eşini aldattığı yönündedir. Öncelikle zinaya dayanıyoruz ama bunun ispatı mümkün olmadığı takdirde ya da sayın mahkemece kabul edilmediği takdirde evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına dayanıyoruz. Bu ikisini birlikte açmak mümkün. Yani farklı iki sebebe dayanmak mümkün. Ama şöyle durum var. Örneğin terkte bu karşımıza çıkıyor. Terk sebebiyle evlilik birliğinin temelinden sarsılmasını aynı davada açamayız. Çünkü birbiriyle çelişen maddelerdir. Neden? Terk sebebinde önce bir ihtar çekilir. Daha önceki programlarınızda konuşmuşsunuz bunları. Ee, ihtar çekilir ve eve dön denir ve her şeyiyle kabul etmiş olunur. Şimdi hem her şeyiyle önceki yaptıklarını kabul edip hem de evlilik birliğinin temelinden sarsılmasını o yaptıkları nedeniyle yani ben boşanmak istiyorum demek birbiriyle çeliştiği için birlikte kullanılamaz. Ama birbiriyle çelişmediği sürece birkaç tane gerekçe aynı davada ileri sürülebilir boşanma sebebi.
İleri sürülebilir.
Yani işte hem budur hem şudur, e, sırayla hangisine önce dayanılıyorsa sırayla onun ispatı, eğer o olmadığı zaman öbür gerekçenin ispatı mümkünse ona göre bir karar çıkarılabiliyor.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Peki hazır gerekçeden bahsetmişken e, ben diyelim ki şiddetli geçimsizlik ya da daha şöyle söyleyeyim, zinaya dayanarak eşim beni aldattı diyerek bir boşanma davasını şekillendirdim, dilekçeme yazdım ve e, mahkemeye sundum.
Evet.
Yargılama bu aşamada devam ederken ben bir dilekçe vererek, ya bir dakika bir dakika zina sebebi tamam da ben bir de şiddetli geçimsizlikten asıl niyetim oydu, e, onu söylemeyi unuttum.
Hı hı.
Şiddetli geçimsizlik de var. Dolayısıyla pek fena muamele de var. E, onu da yapmıştı bana deyip dava yargılama sırasında böyle bir değişiklik yapabiliyor muyum ya da katabiliyor muyum, çıkartabiliyor muyum bu gerekçeleri
Şimdi bir e, usul kanunu var, hukuk muhakemeleri usul kanunu var. Bütün e, hukuk e, yargılamasını düzenleyen bir kanun ve yakın zamanda da değişti. Kısa adıyla H M K dediğimiz kanun. E, artık H M K'da da bunlar çok net bir şekilde düzenlendi. Belli bir aşamaya kadar bunu söyleyebiliyoruz. Yani bir iddiayı ileri sürebiliyoruz, değiştirebiliyoruz, e, farklı bir iddia e, katabiliyoruz ama belli bir aşamaya kadar. Bu aşama da hukuki olarak ön inceleme dediğimiz aşama. Ön, ön inceleme aşamasına kadar taraflar iddialarını değiştirebilirler, genişletebilirler. Diğer taraf itiraz etse dahi bunu yapabilirler. Ama artık ön inceleme bittikten sonra tahkikat aşaması dediğimiz yargılama aşamasına geçildiği zaman iddiayı değiştirmek ve genişletmek ancak karşı tarafın muvaffakatine bağlı. Bu sebeple belli bir aşamaya kadar diyebilirim bu soruya.
diyebiliriz.
Belli bir aşamaya kadar yapılabilir.
Peki ee, şimdi çok en güncel, en sık sorulan, çünkü tarafları doğrudan ilgilendiriyor şimdi soracağım soru. Bize masrafı ne olur bir boşanma <laughs> davasının diye o tam o şekilde sorayım.
Evet, çok sorulur. Hı hı.
Ne kadara patlar bu dava bize?
Şimdi e, yargılama giderleri e, ve devlete yatırılan bir harç var ve aynı zamanda yine bu usul kanundan kaynaklı bir e, gider avansı yatırılıyor. E, bunlar e, her, bunların içinde şunlar da var. Tanık ücreti, bilirkişi ücreti, keşif ücreti. Eskiden bunlar dava süresince parça parça verilirdi, mahkeme veznesine yatırılırdı. Artık baştan toplu şekilde alınıyor. Ortalama altı yüz T L, yani bilirkişi e, ve e, şeyde keşif de yatırıldığını düşünsek dahi altı yüz yedi yüz T L gibi bir şey oluyor. Aslında evet, altı yüz elli civarı bir şey e, ama bu keşif vesaire ücretleri yatırılmazsa iki yüz elli T L civarında tebligatı, harcı, temel şeyi, bu tabii mahkemeye yatırılan ama bir avukatla takip edilecekse ayrıca bir avukatlık ücreti olacaktır avukatla yapılan sözleşme gereğince.
Ortalama altı yüz elli diyebilir miyiz? Yaklaşık bir altı yüz elli. Evet, yani bir yerde resmi masraf diyeceğiz o zaman.
Bu devlete resmi masraf, evet.
Resmi masrafı devlete ödenecek kısmı e, yaklaşık ortalamada altı yüz elli lirayı buluyor diyorsunuz.
Hı hı. Devlete ödenecek kısmı. Hı hı.
E, peki e, boşanma davalarında şimdi siz yine yeri geldiği için söylüyorsunuz. İlla ki kişiler E, bir avukat vasıtasıyla e, davayı takip etmek zorundalar mı? Ya da şöyle sorayım, soruyu daha değişik hale getireyim. E, kişiler bizzat davayı takip etmek zorundalar mı? Boşanma davalarında katılıp bunu e, sonucuna kadar e, duruşmalara katılmak zorundalar mı?
Bizim hukuk sistemimizde avukat zorunluluğu yok. Yani bir kişi kendi davasını açabilir ve davanın sonuna kadar kendi takip edebilir. Şimdi bu kişi eğer davacıysa davayı açan kişi davasını devam ettirmek ve takip etmek zorunda. Bunu ister kendi yapar, isterse bir avukat vekil aracılığıyla yapar, avukat aracılığıyla yapabilir. Yani kendi takip edebilir ya da avukatıyla takip edebilir. Ee, avukat varsa şahsen gitmesine gerek yok. Ee, fakat davalı ta-, tebligat yapıldıktan sonra artık takip etmesine gerek yok. Eğer bir avukatı da yoksa duruşmalara gitmek zorunda değil. Bunun bir istisnası var, anlaşmalı boşanma. Anlaşmalı boşanmada mutlaka taraflar o anlaşmalı boşanma celsesine gitmeli ve hakim onları dinlemesi gerekiyor. Serbest iradeleriyle mi o protokol oluşturuldu, serbest iradeleriyle mi boşanma gerçekleşiyor? Hakim buna bakıyor, buna bakması için de tarafların mutlaka duruşmaya gidip orada bulunmaları gerekiyor, avukatları olsa dahi.
Olsa dahi.
Olsa dahi anlaşmalı boşanma.
Bizzat onlardan duyacak yani. E, bizzat o soruyu da yöneltiyor.
Evet, evet. Hı hı.
Boşanmak istiyor musunuz? Bu protokol sizden mi? Bu anlaşmaları yaptınız mı?
Evet.
Bu maddeleri kabul ettiniz mi diye.
Hı hı.
O zaman demek ki e, tek başına açılabiliyor. Bir avukat mutlak surette davanın açılabilmesi için avukat gereklidir demiyoruz.
Evet.
E, ancak eğer avukatla takip etmiyorsanız, davacı sıfatınız varsa her celseyi takip etmek zorundasınız.
Her celseye mutlaka gidilecek. Yoksa dava düşer.
Yoksa dava düşer, yani yargılamaya ara verilir.
Evet. Evet.
Eğer davalı sıfatına sahipseniz her celseye gitmeniz de gerekmiyor avukatınız olmasa dahi.
Hı hı.
E, ama tabii o, o zaman da savunmanızın e, ne şekilde e, yapacağınız tabii ortada kalır.
Gıyabında yürür. Tabii.
Biz yine de kişilerin kendileri ya da avukatları vasıtasıyla mutlaka e, ciddi bir dava olduğuna göre sonuçları çok fazla etkileyeceği için hayatı e, takip edilmesinde fayda var.
Hı hı. Burada şunu söylemek lazım. Bizim hukuk sistemimizde evet avukat aracılığıyla takip gibi bir zorunluluk yok ama e, boşanma davaları çok hayatın içinde olduğu için insanlar şöyle algılıyorlar. Ben giderim hakime derdimi anlatırım. Bir avukata ihtiyaç yok gibi algılanıyor. Halbuki kendi içinde çok teknik davalardır. Oradaki bir beyan, bir söz davanın gidişatını değiştirebilir, etkileyebilir. Yani avukatla takip zorunluluğu yok ama bence tabii bir avukat olarak bunu söylemem gerekiyor. Bir avukatla takip etmekte fayda var diyelim en azından.
İşte ben de ben de bir hukukçu olarak aslında bu programın yapmaktaki amaç, varsa avukatla takip etmek istemeyen e, seyircilerimizin yaklaşık olarak neyle karşılaşacaklarını göstermek istiyorum.
<laughs> Hı hı. Aşağı yukarı. Evet.
Dolayısıyla bunu göze alabildikten sonra, bu konularda bilinçli olduktan sonra tabii ki e, bir avukat tutarlar tutmazlar artık onların biraz da tabii bütçeleriyle ilgili bir durum e, diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Peki Davayı ben açtım. Gittim davayı işte ortalama altı yüz elli lira masrafı da vezneye yatırdım. Arkamı döndüm gittim. Sonra ne oluyor? Ben dilekçeyi verdim. Arkamı döndükten sonra ne gelişiyor?
Ne gelişiyor? Öncelikle sizin dava dilekçeniz karşı tarafa tebliğ ediliyor. Ve karşı tarafa tebliğ edildikten sonra karşı taraf da buna bir cevap veriyor. Yani karşı taraf da o iddialarla ilgili, davacının yazdıklarıyla ilgili kendi beyanlarını ileri sürüyor. Ee, o dilekçe de yine davayı açan tarafa e, gönderiliyor. Davayı açan taraf bir cevap veriyor ve karşı taraf da bir cevap veriyor. Yani dört tane dilekçe verilmiş oluyor. Daha sonra deliller toplanıyor, delil ve tanık listesi veriliyor. Bundan sonra bir artık yargılama süreci başlıyor. Mahkeme bir duruşma günü belirleyip taraflara tebliğ ediliyor ve artık yargılama aşamasına geçiliyor.
Geçiliyor.
Başta bir yani bu ön incelemeye kadar olan karşılıklı iddiaların ileri sürülmesi, delillerin bildirilmesi aşaması. Daha sonra mahkeme o delilleri topluyor, tanıkları dinliyor ve en son olarak da o topladığı deliller ve tanıklar doğrultusunda, tanık beyanları doğrultusunda bir karar veriyor mahkeme.
Peki bu e, ön incelemeye kadar olan, yani dava dilekçesini alan davalının dilekçeye bir cevabı, onun e, davacıya tebliğinden sonra davacının davalının o cevabına varsa cevaplarının sunulması gibi aşamalar mutlaka yapılmak zorunda mı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ben davalıyım, bana bir dava dilekçesi geldi, boşanma davası aldım şöyle bıraktım, ya tamam Allah gider, e, duruşma günü geldiğinde de kendimizi biz savunuruz dediğimde e, mutlaka e, yargılama prosedüründe bu cevabın verilmesi için ben zorlana, zorlanıyor muyum yoksa ihtiyari mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hayır, böyle bir
Yani verirsem süresinde veriyorum, vermezsem de onun sonuçlarına katlanmak üzere kalıyor.
Şimdi böyle bir zorunluluk yok. Hatta cevap vermeyince artık bu kabul etmemek anlamına geliyor. Karşı tarafın iddiasını kabul etmemek anlamına geliyor. Fakat şöyle bir sıkıntısı olur. Bununla ilgili yeni bir iddia ileri sürülemez. Yani artık e, yeni bir şey söylenecekse, farklı bir şey söylenecekse bunun söylenme imkanı ortadan kalmaz bu aşamalar geçtikten sonra. Yoksa böyle bir zorunluluk yok, beklenmiyor yani illa davalı cevap versin. Bu da bize çok sorulan bir sorudur. Davalıya tebligat yapıldıktan sonra e cevap vermezse ne olacak şimdi? Ya da duruşmaya gelmezse ne olacak şimdi?
Evet.
Dava uzayıp duracak. Hayır, tam tersi dava sürecini aslında kısaltan bir şeydir. Tebligat yapıldıktan sonra davalı cevap vermiyorsa, duruşmaya gelmiyorsa, yeni bir iddia ileri sürmüyorsa tam tersi o süreci kısalt. Böyle bir zorunluluk yok. İlla bu aşamalar tamamlanacak, illa bu dilekçeler girecek gibi bir zorunluluk yok. Tebligat yapıldıktan sonra bir kişi isterse bu iddialarını ileri sürer, cevap verir, isterse vermez, cevap vermezse de inkar etmiş. Yani bir şeyi kabul etmiş anlamına da gelmiyor. Artık inkar etmiş kabul ediliyor.
E, ben onu şeye benzetiyorum aslında bu aşamayı. Yani inşallah hatalı bir benzetme de yapmam. E, aslında bu söylediğimiz e, yazışma e, bölümü davanın Stratejisinin ortaya çıktığı bölüm. Yani karşı taraf bir iddiada bulunuyor ya da birkaç iddiada bulunuyor, ithamlarda bulunuyor, beni aldattı diyor, beni dövdü diyor, efendime söyleyeyim çocuklarıma kötü muamele ediyor diyor.
Hı hı.
Şimdi siz bunu aldığınızda cevap vermezseniz evet kabul etmiş anlamına gelmiyorsunuz. Bu da çok iyi, aslında iyi bir noktaya değindiniz.
Hı hı.
Çünkü insanlar ama mutlaka cevap vermeliyiz yoksa e, biz bunu kabul ettik anlamına mı geliyor? Hayır, tam tersi. Hukuken bir ihtara da, yani noterden size gelen bir ihtara da, bir dava dilekçesine de cevap vermezseniz bu içeriğini kabul ettiğiniz anlamına gelmiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Tam tersi inkar sayıyor. Diyor ki hayır, bunu yazılanların hiçbirisini kabul etmiyor.
Evet.
Ama ne var? Bir şey söylediniz çok önemli. Siz de sonradan yeni bir şey iddia edemiyorsunuz.
Evet.
Yani nasıl benzetebiliriz bilmiyorum ama mesela beni aldattı diye bana bir dava dilekçesi geldiğinde ben buna susarsam yarın yargılama başladığında ama o da beni aldatmıştı deme şeyini artık kaybediyorum.
Diyemeyiz. Belli bir aşamadan sonra, evet.
Ya da işte efendime söyleyeyim e, kötü muamele ediyor diye benim hakkımda açılacak bir davada e, ama o da eş görevlerini yerine getirmiyordu hakim bey deme hakkını da kaybetmiş olacağım.
Hı hı.
Dolayısıyla o sürelere ve cevaplarda e, bulunmakta fayda var.
Tabii, tabii, tabii. Ben söz aşaması diyorum o aşamaya aslında. Müvekkillerin de çok e, şeydir, psikolojisinin etkilendiği bir süreçtir o. İşte dilekçe gelir, bunu demişler, eyvah ne yapacağız şimdi?
Sinirlerin ayağa kalktığı bölümdür orası.
E, e, evet, evet ve her orada söylenen söze bir karşılık vermek e, ve orada yazdığı için hakim ona inanacakmış diye düşünürler. Ben müvekkillere de söylüyorum. Yani bu söz aşaması. Herkes bir iddiada bulunuyor, sözlerini ortaya döküyor. Önemli olan daha sonra o sözlerden hangisinin ispat edildiği ya da edilmediği. Önemli olan diğer aşamada, yani o biraz dediğiniz gibi evet, e, çerçevenin çizilmesi, karşılıklı iddiaların ortaya koyulması, ondan sonra o iddialardan hangisinin ispat edileceği asıl önemli olan konu.
Evet, iş ispatla bitiyor.
Evet.
Ne kadar iddia ederseniz edin. Çok ütopik şeyi de söylerseniz, e, olmayacak şeyleri de iddia ederseniz, dilekçeye baktığınızda o her zaman tedirginliktir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama onu da söylemiş, bunu da söylemiş. Dediğiniz gibi mutlaka buna cevap vermeliyiz. Evet. Bazen öyle oluyor ki tam tersi susmak en iyi savunma haline geliyor. Evet. Çünkü onun öyle olmadığını aslında hayatın ta kendisinin içinde olan yargıçlarımız bilmiyorlar mı? Biliyorlar onun olamayacağını.
Hı.
Dolayısıyla e, boş bir savunma yapmaktansa sessiz kalarak en iyi savunmayı çıkartmak bazen, bazen ama e, yerinde olabiliyor.
Bazı.
Peki e, şimdi en sık karşılaşılan soru, boşanma davası ne kadar sürüyor?
<laughs> Boşanma davası İstanbul şartlarında, tabii İstanbul'da avukatlık yapan bir avukat olarak ben e, ortalama e, yani en iyi şartlarda diyelim e, bir yıl, bir buçuk yıl sürüyor. En iyi şartlarda.
En iyi şartları biraz açalım. Yani en iyi şartlar karara varmak açısındaki, yani bir boşanmada mahkemenin kararını verebilmesi için geçen süre en iyi şekilde.
En kısa. Evet, evet. Yani işte tebligatta bir aksilik olmadığı, süresinde yapıldı, yargılama sürecinde bir aksilik olmadı, işte hakim izin almadı, ertelenmedi vesaire bir şey olmadı.
En iyi olasılıkla bir, bir buçuk yılda bitiyor en iyi olasılıkla. E, iki taraftan biri kararı genelde beğenmiyor çekişmeli boşanmalarda ve temyiz ediliyor. İki tarafın da bir kararı beğenmesi çoğu zaman mümkün olmuyor oluyor.
Mümkün olmuyor. Nerede zaten bir tane?
İki taraftan biri mutlu olmayacak çekişmeli boşanmada ve temyiz ediliyor.
Evet.
Temyizde de ortalama süreç bir yıllık bir süreç var. Yani İstanbul şartlarında açılan bir dava için söylüyorum. İki, iki buçuk yıldır ortalama bir davanın bitmesi, kesinleşmesi anlamında.
Ortalama.
Evet.
Ama e, e, seyircilerimizin şu dikkatini çekmek istiyorum.
Bu çekişmeli için tabii.
Özellikle sevgili seyirciler, e, konuğumun e, söylediği süre sizin kafanızda yüzde yüz evet bir boşanma davası e, bir buçuk yıl sürüyormuş gördünüz mü falan şeklinde yorumlamayın bunu. Şimdi ısrarla üstüne basarak söylüyoruz. Ortalama. Bu nedir? Yani karşılaştığımız davaların sürecine baktığımız zaman, örneğin on davayı bugüne kadar aldık ya da yüz davayı, işte o yüz davanın ortalamada bir, bir buçuk yıl içinde anca bittiğini gördük. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Yoksa bir dava var, çok şansınız yaver gider. Karşı taraf direnmez. Tebligatlar hemen olur. Deliller hemen toplanır.
Fazla tanık yoktur. Bir tane, iki tane.
Fazla tanık yoktur. Birer tanık dinlenir, ikişer tanık dinlenir. Bir yıldan az bir sürede de kararı alabilirsiniz. Onda bir, yani kafanızda öyle yanlış bir imaj yaratmak istemeyiz. Ama çekişmeli, direnen, iki tarafın da şiddetle kendini savunduğu bir davada maalesef özellikle tanıkların dinlenme aşamasıyla beraber en az bir, bir buçuk yıllık bir süreç geçiyor.
Evet. Belki şunu da söylemek lazım. Anlaşmalı boşanmada, yani çek, e, boşanmaya çekişmeli taraflar boşanma ve sonuçları konusunda anlaşamazlarsa çekişmeli oluyor. Ama boşanma ve sonuçları konusunda anlaşırlarsa anlaşmalı boşanma şeklinde görülüyor. O tek celse. Yani tek celsede taraflar gidiyorlar, bir protokol hazırlıyorlar ve mahkemeden günlerini alıyorlar. Tek celsede bitiyor. Ortalama mahkemenin gün vermesine göre bir ay ya da maksimum üç ay içerisinde sonuçlanmış oluyor. Bunu da söylemek lazım belki.
Peki e, bununla ilgili siz daha e, tecrübeli olduğunuz için ben size sorayım. Hı hı. Eskiden biz anlaşmalı boşanmalarda şunu görüyorduk. E, her ne kadar e, bir gün atanması resen, yani kendiliğinden kalem ya da mahkeme tarafından bir gün atanması mümkün oluyordu ileri tarihli ama siz bir dilekçe veriyordunuz.
Hı hı. Hı hı. Öne alım.
Nüfusları getiriyordunuz.
Hı hı.
E, nüfus kayıtlarını. Efendim işte e, nüfus kayıtları geldi. E, acaba hani öne alabilir misiniz duruşmayı?
Hı hı.
Örneğin üç ay sonraya gün vermiş ama eskiden onu alıyorlardı.
Evet.
Son dönemde bu kalktı mı? Ne oldu? Bir şey oldu.
Yo, yine yani her hakimin uygulaması farklı olabiliyor. Bazı hakimlerimiz mesela ayda bir gününü anlaşmalı boşanmaya ayırıyor. Ve o mahkemeye düştüğünde ayda bir gün, yani en fazla bir ay bekleyeceksiniz anlamına geliyor. E, kimi hakim anlaşmalı olduğunda zaten uzağa gün vermiyor, erkene veriyor. Kimi hakim de sizin dediğiniz gibi normalde üç ay sonraya veriyor ama siz gidip bir dilekçeyle, öne alım dilekçesi diyoruz bunu. İşte taraflar anlaşmıştır, bu sebeple erkene gün verilmesi dediğimizde daha erkene bir gün verebiliyorlar. Ama uygulamada genelde dediğim gibi bir ay ile üç ay arasında maksimum sürüyor anlaşmalı boşanma için geçecek süreç.
Süre. Peki şimdi e, bir telefonda e, seyircimiz var, bize bir soru yöneltecekmiş.
Hı hı.
İsmini vermiyor. E, olsun. Alo.
Alo, ee, iyi geceler.
İyi akşamlar beyefendi.
İyi geceler.
Alo, iyi geceler.
Buyurun efendim, hemen sorunuzu alır, alıp e, konumuza yöneltelim.
Ee, teşekkür ederim öncelikle. Ee, şimdi dört dilekçeden bahsettiniz. Dört dilekçe aşamasının hangisinde tahkikat aşaması başlıyor? Çünkü tahkikat başladıktan sonra iddialar değiştirilemez de, dediniz. O tahkikatın başladığı hangi aşama oluyor? Bir de e, avukata mutlaka mutlak bir güven duymalı mıyız? Yani çünkü sağda solda avukatlar hakkında da yani e, karşılıklı anlaşma, karşı taraflı anlaşma gibi çok ilginç şeyler de duyuyorum. E, dolayısıyla onlar onlara karşı güven duymamız için nelere dikkat etmemiz lazım?
Aman duymayın efendim, duymayın.
Bu iki şeyi soracaktım.
Ee, şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım. Ee, ilk soru, teknik soruya ben cevap alayım. Ama ikinci soru konusunda e, şöyle bir çekincem var e, meslektaşlarımla ilgili. Efendim çok özür dileyerek, bu tabii sizde oluşan bir kanı olabilir ama ben şiddetle buna karşı çıkıyorum. Bir e, meslektaşımın bu şekilde yorumlanabilecek bir hareketinin olabileceğini kabul etmiyorum. Olmamalı, olmadığını da inanıyorum. Ha ama istisnalar yok mudur? Herhalde vardır, olabilir de diyorum ama yine de yani hukuka gönül vermiş biri olarak ben buna inanmak da istemiyorum. Dolayısıyla eğer kızmazsanız e, bu ikinci soruyu yöneltmek istemiyorum konuğuma. Teknik olan kısmını yönelteyim. İkinci soruyla ilgili ilk defa bir programda e, böyle bir e, e, isteğim olacak. İnşallah siz de beni anlayışla karşılarsınız efendim. Çünkü gerçekten içim acır bu soruyu yöneltir cevabını alırsam şayet. E, ilk bölümünü cevaplayalım o zaman.
Hı hı. Bu dilekçeler aşaması dediğimiz aşamadan sonra e, mahkeme bir ön inceleme duruşma günü veriyor zaten. Ön inceleme duruşma gününden sonra başlıyor artık tahkikat aşaması. Ön inceleme duruşma gününe kadar iddialar değiştirilebilir, genişletilebilir, ileri sürülebilir. E, bunda bir sıkıntı yok. Sonraki aşama.
Sıkıntı yok.
Hı hı.
Sonraki aşama zaten e, ön inceleme hemen hemen ilk duruşma olarak atanıyor.
İlk duruşma artık öyle.
Bekleniyor yani, bu teatiler bekleniyor.
Evet, evet,
Bu teatiler bittikten sonra bittiğine kanaat getirdiği zaman mahkeme makul bir süre bekliyor.
evet, evet.
Bu makul süre içinde yani dediğimiz gibi cevap vermek zorunda değil.
Hı.
Cevap vermeyeceğine de inanabilir. Buna kanaat getirdiğinde zaten ön inceleme duruşma gününü veriyor.
Evet,
Taraflara tebligatı çıkartıyor.
evet. Eskiden şöyleydi, bu usul kanunundan önce dava açılır açılmaz hemen bir duruşma günü tebliğ edilirdi kara, şeylere, taraflara. E, artık bu duruşma günü için dediğiniz gibi dilekçeler bekleniyor ve ondan sonra delil listesi de girdikten sonra genelde duruşma günü veriliyor. Buna da zaten tebliğ edilirken de ön inceleme duruşma günü diye tebliğ ediliyor taraflara.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir seyircimiz var, onu alacağım ama önce önce e, deminki e, seyircimize cevaben ben bir tek cümle söylemek istiyorum. Efendim bir avukata güvenip güvenmemeye tek bir kıstas önerebilirim size. Lütfen gözünün içine bakın.
Eğer o gözünün içinde size güven verecek unsurları bulursanız güvenebilirsiniz. Onun dışında bir avukata güvenip güvenmeme konusunda verilecek bir kıstas olabileceğini zannetmiyorum. Çünkü biliyorsunuz insandır. Ee, insanlar şaşabilir. Ama ben tekrar söylüyorum, bir meslektaşımın, e, hiçbir meslektaşımın bu şekilde yorumlanacak bir hareketi olmayacağına inanıyorum. Olmamasını temenni ediyorum. E,
Bir de diğer mesleklerden farklı olarak bunun sonuçları da çok ağır. Biz ağır cezada yargılanıyoruz böyle bir şey olduğunda. Çok ciddi bir sonuçları da var.
onunla ilgili gerekirse bir programda e, yapabiliriz. E, söz vermiyorum ama e, yapabiliriz. Önce e, araştırmalarını yapayım. Çünkü bağlı olduğumuz meslek kuruluşları var. Bu kuruluşlardan belki özel izin almak gerekebilir. Ama ne olur e, yani çok üzüyor bu beni. E, ben e, avukat olmak için, e, hukukçu olmak için birçok şeyden fedakarlık yaptım. E, idealist kısmındayım diyebilirim. Çok severek yapıyorum çünkü mesleği. E, bunları da duyunca, evet biz de duyuyoruz bazen. E, hem inanasım gelmiyor hem de çok üzülüyorum. E, tekrar böyle kapatalım bu konuyu diyeyim. Peki evet, Soner Bulut bizi Kocaeli'nden arıyor. Alo.
Alo, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar Soner Bey. Hemen sorunuzu alabiliriz. Seyircimize yöneltebilirim.
Ben iki bin dokuzda işimden ayrıldım. İki tane çocuğum var. Ee, annesinin istememesi do- dolayısıyla çocukları bana verdiler. E, biri şu anda ilkokul üçe, biri dörde gidiyor. Aldığımda biri beş, biri altı yaşındaydı. E, boşanmanın bitmesiyle karşı tarafa nafaka bağlanmadı. sekiz ay annesinde kaldılar, o nafakaları ödedim. Daha sonra Yargıtay'a gidildiğinde karar bozuluyor. Ben Sivaslıyım. Sivas'tan buraya göç ettim. Aileyle aramızdaki doğacak musibetten dolayı.
Evet.
Daha sonradan şu anda karşı taraf nafaka kazandı. E, ben de bunu ödeyemiyorum. İki tane çocuğum var. Hapiste e, nafaka hükmünü yerine getirmemekten dolayı şu anda hapis cezam gelmek üzere. Ne yapabilirim? Bu iki çocuğun perişan olmasını istemiyorum.
Evet.
Karşı dava açmama rağmen önce kabul edildi, sonra reddedildi.
Nafaka...
Şu anda iki çocuk mağdur olacak. Ne yapabilirim?
Hı hı. Soner Bey, eşinize bağlanan bir nafaka, doğru anladım değil mi? Çocuklar sizde olduğu için zaten yoksulluk nafakası dediğimiz nafaka.
Evet, eşime bağlanan bir nafaka. Evet, evet.
Evet.
E ben de aylık gelirim iki yüz doksan beş liranın altında olduğu için e, zor durumdayım. Ona bağlanan iki yüz lira nafakayı ödeyemedim.
Hı hı.
Birikti, birikti. Şu anda hapis cezasıyla karşı karşıyayım. Herhalde yakında gelmek üzere. Yani iki çocuğum mağdur olacak.
Evet, dava açıldı.
Bakacak kimsem yok.
Hı hı. Şimdi şöyle, artık verilmiş bir karar var herhalde, ceza kararı, nafaka ödememekten kaynaklı bir hapis cezası var. E, nafaka ödemeyenlere karşı önce bir icra takibi yapılıyor. İcra takibinden sonra işlemiş ay nafakası ödenmezse de e, hapis cezası talep edilebiliyor.
Hapsen tazik.
Hapsen tazik, evet, tazik hapsi olarak geçiyor.
Tazik yani evet.
Bu cez-, e, şeyin, nafakanın yerine getirilmesi için. Artık kesinleşmiş böyle bir karar varsa tabii ona yapacak bir şey yok. Eğer e, hukuki yolları kullandığı, itiraz ettiyse buna yapacak bir şey yok. Ama bundan sonrası için nafakanın kaldırılması için bir dava açabilir belki izleyicimiz. E, gerçi koşulları değerlendirilmiş ve yeni kesinleşmiş bir kararsa yeni bir koşullarda değişiklik olmadığında onda olumlu bir sonuç alması da çok zor. Ancak koşullarında bir değişiklik olduğunda işte e, gelirinde bir düşme olabilir, karşı tarafın bir gelire e, sahip olabilir e, ya da çocukların yaşı büyümüştür, belki bunun tekrar değerlendirilmesi gerekir. Bu da çünkü izleyicinin e, giderlerinin arttığı anlamına gelecektir. Çocuklar çünkü velayet verildiğinde daha düşükmüş, şu anda okul çağına gelmişler ve giderleri dolayısıyla artmış olacaktır doğal olarak. E, bu giderleri arttığı için nafakanın kaldırılması ya da mümkün değilse indirilmesi konusunda yeni bir dava açmasını öneririm ben kendisine.
Her zaman açılabiliyor değil mi bu dava? Yani evet, bugün bitti, yarın kesinleşti, ertesi gün ben tekrar şeklen açabiliyorum.
Her zaman açılabilir. Evet. Ertesi gün açılabilir.
Ama tabii e, ne kadar dikkate alınır, daha dün verilmiş kesinleşmiş bir karara rağmen hangi şartların değişmesiyle nafakanın azaltılması ya da e, kaldırılmasına karar verir, o ayrı bir tartışma ama
Evet. Tabii. Koşullarda bir değişiklik varsa sürenin hiçbir önemi yok.
önemi yok.
Dediğiniz gibi bugün karar kesinleşti. Yarın ciddi bir değişiklik oldu. İşte çocuklardan birinin hastalığı çıktı ve gideri arttı. İşte nafakanın arttırılması gerekiyor. Yarın açılabilir o dava.
Açılabilir. Şimdi hapsen tazyik kararıyla ilgili benim bildiğim bir şeyi ben size e, şöyle söyleyeyim, tamamlayıcı bir <laughs> cevap vereyim konuğumdan izin alarak.
Onda bir sıkıntı yok. Hı hı.
Ee, Soner Bey, hapsen tazyiklerle ilgili birikmiş nafaka alacağında hapsen tazyik kararı verilmiyor. Yani e, işlemiş, örneğin e, on aylık yirmi aylık geriye dönük nafakayı koydu karşı taraf.
İşlemişler de.
O birikmiş kısım